iki bin yirmi beş Volkswagen Golf mü, Ford Focus Hatchback mi? Hangi oto kıyaslayalım? Golf'ün bir beş hafif hibrit E T S I motoru yüz elli beygir, iki yüz elli newton metre tork üretiyor. Focus'un bir sıfır hafif hibrit EcoBoost motoru ise yüz elli beş beygir güçle hacmine göre oldukça iddialı. Bu motorun torku yüz doksan newton metre. Focus küçük motoruyla güçle Golf'ü geçerken tork tarafında Golf bariz şekilde üstün. Golf yedi ileri çift kavrama yarı otomatik D S G şanzımanla gelirken Focus yedi ileri çift kavrama yarı otomatik PowerShift şanzımana sahip. Çift kavrama şanzımanlar daha düşük hızda dikkatli kullanım gerektiriyor. sıfır yüz hızlanmasında Focus'un bir sıfır motoru Golf'ün bir buçuk motoruyla aynı değere sahip. Her iki araç da gayet hızlı. Maksimum hızda Golf iki yüz yirmiye ulaşabilirken Focus iki yüz dörtte kalıyor. Euro N C A P güvenlik testlerinde iki modelde beş yıldıza sahip. Puan detaylarına bakıldığında yolcu ve yaya güvenliğinde Focus, güvenlik asistanlarında Golf öne çıkıyor. Her iki modelde kompakt C hatchback segmentinde yer alıyor. Focus on santimetre uzun ve üç santimetre geniş. Yükseklikler aynı. Focus daha küçük bir motora sahipse de kırk kilogram daha ağır. Bagajdaysa Golf yirmi litre daha geniş. Her iki aracın da turbo benzinli motorları ve çift kavrama şanzımanları beş nokta beş litre karma yakıt tüketim verisi vaat ediyor. Golf gerek giriş gerek üst pakette Focus'tan dört yüz bin T L daha pahalı. Ancak Golf'ün bir nokta beş gücü sınırlandırılmış versiyonunda fiyat üç yüz bin T L daha ucuzluyor. Focus'ta dizel seçeneğiyle daha ekonomik. Sizce hangi oto? Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.